Bu neymiş lan? Citroen Ami. Amine binebilir miyim? <laughs> Ne arabası lan bu?
Herkese merhaba. Şu an İzmir Çeşme'deyiz. Burada Murat abimizle karşılaştık. Baktık Citroen Ami'si var. Hemen dedik çekelim.
<laughs> Citroen Ami'si var. Ne diyordun? Oğlum beğenme butonum gitti sizin yüzünüzden ya.
Çünkü çok merak edilen bir otomobil. Aslında otomobil değil, bisiklet diye geçiyor.
Oğlum bisiklet diye mi geçiyor? Çok güzelmiş.
Dört tekerli bisiklet.
Doğru mu Murat abi? Eyvallah. Öncelikle sana teşekkür ederiz abi.
Evet. Rica ederim.
Bizi
Ne demek?
Ben bunu izlerim.
arabanı çektirdiğin için.
Ne demek?
Kaç para bu?
Sen burada nerede kullanıyorsun abi arabayı?
Ben Alaçatı, Çeşme, şehir içi.
Çeşme'den Alaçatı'ya falan rahat gidiyorsun.
Tabii Çeşme. Rahat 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 gidiyorum. Şöyle bir şey. Yani 2 sefer Çeşme, 3-4 sefer Alaçatı.
Sonra inceleyelim arkadaşlar. Ondan sonra bir de kullanırız, bakarız. Ama şu anda sadece filolara satılıyor. Doğru değil mi abi?
Evet, filolara.
Bireysel olarak şu anda bir satış yok. Ama bence
Bireysel olarak yok. Önümüzdeki 2-3 ay
Oğlum çok tatlı lan tipi.
arasında bireysel başlanacak.
evet ilerleyen zamanlarda olacak abi.
Evet.
Çünkü gayet ilgi çeken bir otomobil.
Yalnız şöyle bir şey, bireysel satış yok ama bireysel kiralama yapabiliyorsun.
Bireysel olarak kiralayabiliyorsun.
Tabii.
Eyvallah abi.
Sen sığmazsın o. Sığarım ya.
Buna belediyeler falan da çok şu anda tercih etmeye başladı arkadaşlar.
Çok talep var.
Yarın öbür gün yollarda bayağı göreceksiniz. Hatta saatlik kiralama şirketleri bile alacak diye duydum.
Tabii.
Bakalım göreceğiz ileride. GoPro geliyor standart olarak. <laughs> Abi çok enteresan bir yapısı var. Şunu söyleyeyim öncelikle. Arabanın önüyle arkası aynı. Abi bir arkadan da çekebilir miyiz sana zahmet? Bak önünü gördük şimdi.
Bir full plastik gibi.
Arkada birebir aynı yani. Bütün parçaları. Bu şey kaza esnasında falan rahat olur abi.
Az siktir lan.
Yani önü arkaya alırsın, arkayı öne alırsın.
Tabii öne arkaya, sağ kapı sol kapı değişiyor.
<laughs>
Kapılar değişiyor. O çok enteresan. Bakın şimdi bu kapıyı, bu Rolls Royce'la aynı. Suicide Doors dediğimiz intihar kapıları. Bunda da var. Ama öbür kapı şöyle açılıyor. Buyurun. Bu kapı da böyle açılıyor. Çok enteresan abi ya. Ama bu kapıları değiştiriyorsun direkt. Kilit yerleri falan her şey aynı abi.
Her şey aynı, değişebiliyor.
Abi bagaj.
Bagaj yok.
<laughs> Şarjı nereden yapıyoruz abi?
Güzel. Hemen burada yuvamız var. Kablomuzu çıkarıyoruz.
Ha şuradan. Ha, direkt kablosu var.
Evet, şöyle.
Vay be. Çok iyi. Topraklı mı abi priz? O önemli.
220 volt.
<laughs> Direkt.
Yani telefon şarjıyla aynı.
Vay be. Abi çok iyi.
Arkaya koyacağım bunu 20 binlik bir tane UPS. Onu da prizine takacağım. Bodrum.
Sonra bunu buraya tıkıyorsun tekrar.
Evet.
14 inç jantlar var. Bu arada ruhsatta hakikaten şu anda elektrikli bisiklet diye geçiyor. Evet. Ve ülkemizde şu anda 16 yaşa kadar kullanılabiliyor. Burası çok önemli. Hatta bu videonun başlığı olabilir.
Az siktir.
16 yaşında kullanılabilen araba diye.
16 yaşında kullanılan elektrikli araba.
B1 sınıfı ehliyet alıp bu otomobili şu anda kullanabiliyorsunuz.
Ben düzelteyim isterseniz.
Buyurun.
A1.
A1 mi? Ben B1 diye geçmiş bende abi.
A1.
A1 mi?
A1. Yani 16 yaşında alınabilen.
Tamam. Murat şu an bir son dakika gelişmesi geldi Murat abiden. <laughs> A1 dedi. Bunu altyazı olarak yazacağım.
Evet.
Valla ben de emin değilim. İyice araştıracağım. A1 mi B1 mi? Abi A'nın B'nin lafı olmaz aramızda.
Olmaz. Olmaz.
Eyvallah artık dostuz. <laughs> Fransa'da da 7 saatlik süren bir eğitim
<laughs> Herkes farklı bir şey söylemiş. <laughs> En sonunda yazıyla B1.
alıyormuşsunuz. Fransa'da zaten biliyorsunuz Fransız yapımı Citroen. Orada da 7 saatlik eğitimle hiç ehliyet mehliyet hiçbir şey yok. O 7 saatlik eğitimden çıkıp direkt olarak kullanabiliyor musunuz? Evet. Orada da 14 yaşından sonra. 14 yaşında ben daha sobada elimi yakıyordum 14 yaşında. Bırak araba kullanmayı. Arkadaşlar Huawei Watch GT3 kullanmaya başladım. Huawei'nin son Bir de kayış.
Otomatik gece gündüz sürekli yanıyor.
Vay be. Kontağı çevirdiğin anda değil mi? Citroen Ami. Farlar led mi abi bu arada?
Farlar led, farlar otomatik gece gündüz sürekli yanıyor.
Vay be. Kontağı çevirdiğin anda değil mi?
Tabii.
Çeviriyorum kontağı hazırsak. Abi inanılmaz ya. Bayağı güzel aydınlatıyor gibi bu arada.
El feneri gibi yanda.
Dümdüz bir cam var burada. Dimdik. Tek silecek var. DTM arabaları gibi, DTM yarış arabaları gibi. Burada kelebek camlarımız var.
Çok tatlı.
Arkada da kelebek camlarımız var. Ön arka aynı olduğu için. Ama buradaki cam
Bu akülü araba gibi gidiyordur.
abi çok enteresan. Evet, ben yapamıyorum mesela bunu şu an. Nasıl abi bu?
O nasıl cam ya?
Ha, bayağı biraz sert davranmak lazım.
Biraz sert.
Eyvallah abi, ben de ne bileyim abi. <laughs> Sonrasında buradan açarken de bak mandal gibi abi.
Su alır lan o.
Buraya basıyorsun, hop açılıyor. Buradan çok güzel kol çıkar abi.
Çıkıyor zaten. Ben <laughs> çıkararak geziyoruz.
Son olarak Huawei Watch GT3 ile ilgili bir şey söyleyeyim. Bu 46 zaten buradan baksana abi. Genişliği de 1 metre 41 santim uzunluğu var. Genişliği de 1 metre 39 santim. Zaten buradan baksana abi bir kol açıklığından daha az yani, şuraya bak. Var mı abi dışıyla ilgili söyleyeceğim bir şey?
Yok zaten her şeyi anlattık.
Eyvallah ama çok ilgi çekiyor değil mi?
Evet, çok ilgi çekiyor. Gözler üzerimizde her yerde.
Değil mi? İnanılmaz ya. Bu valla Ferrari gibi ilgi çekiyordur ha.
Oğlum kapıyı nereden açıyor?
Kapı kolları değişik. Hemen onları göstereyim. Bu normal kapıyı çekmek için bir bant. Ama burada şunu çektiğinizde kapı açılıyor.
Evet.
Dışarıdan da bildiğiniz böyle eski buzdolabı gibi <laughs> abi şöyle basıyorsun, açıyorsun. Burada tabii bunları hep yarış arabalarında görürüz işte.
Son teknoloji ya.
Porsche GT3'lerde falan. Bu ağırlığı azaltmak için kullanılan bir sistem aslında. Çok basit, mekanik bir sistem. Çektiğinizde geliyor. Koltuklar çok acayip. Sen sığıyor musun Murat abi buna?
Çok rahat.
Kaç kilosun abi?
120.
Vallahi mi ya?
Evet.
Sen rahat ediyorsan zaten iş bitmiştir abi.
Tamam oğlum abim sığıyormuş işte.
Yok, benim ben gibi bir tane arkadaşım var. İkimiz geziyoruz zaten.
Vay be. Koltuklar da yarış koltuğu gibi. Bak ortası falan açık böyle. Minderler biraz sert ama onun haricinde her yer plastik arabada bakın. Her yeri plastik.
Şöyle bir özelliği var.
Evet tam çizilecek plastik böyle.
Bütün her şeyi geri dönüşümden yapılmış.
Ha. Artık zaten dünya geri dönüşüme doğru gidiyor. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Küçük bir şey soracağım. Bu ne abi?
Herkes onu soruyor.
Evet abi ya.
Şimdi burası valiz yeri. Küçük bir valizinizi koydunuz mu valiz
<laughs> 3D printer parçası gibi lan.
askısını asıyorsunuz.
Ya gittim pazardan alışveriş yaptım marketten.
Oo, şşş. 10 numara ha.
Buraya poşetini asıyorsun, valizini asıyorsun.
Poşetinizi atıyorsunuz. Bir de şu arası valiz arası.
Ha, buraya koyuyorsun. Abi şurayı bir çeker misin? Bak çok güzel valizleri yapmışlar oraya. Müthiş ya. Araba biraz kirli, kusura bakmayın. Murat abi biz yoldan çevirdik resmen yani. Sağ olsun adamcağız.
<laughs>
Burada böyle fileler var. Bunların içine de bak. Kapı cepleri de güzel. Buraya bir sürü şey koyabilirsiniz. Biraz ses falan yapar ama yapacak bir şey yok.
Bayağı eşya koyarsın.
Bak bunları Lego'dan almışlar. <laughs> Bunlar muhtemelen değişebiliyordur da. Farklı şeyler de koyabiliyorsundur abi. Şurada şöyle.
Farklı şey de yani koymasanız da oluyor.
Hiç koymasan da oluyor ama böyle bak burada bardaklık var.
Oğlum
Bunlar bu arada 3D printer'da farklı şekillerde farklı şeylerde
aynen onu diyecektim. Tam böyle renk yani kafana göre renk renk farklı böyle slotlar dizayn edip oralara koyabilirsin.
yapılabilir bunlar.
Aynen.
Bunun böyle kalıbını alırsın abi 3D printer'da.
Tabii.
Şurada bir telefon koyma yeri var. Şurada bu orijinal üzerinde geliyor değil mi abi?
Evet, orijinal bir de USB girişimiz var.
Ami.
Bir de burada USB girişi var. Peki fan nasıl çalışıyor? Sıcak mı soğuk mu? Soğuk herhalde.
Soğuk.
Değil mi? Ama bak ön cam rezistansı koymuşlar. Dörtlü var tabii ki. Yani otomobille ilgili her
Nasıl soğuk ya? Kışın ne yapacağız?
şey var. Korna Burada gösterge var, yerler var, dörtlü var, stoplar yanıyor, farlar yanıyor. Trafikte gezmesi için her şey var. Bir de şu kapanıyor mu onu merak ettim.
O sabit.
Sabit kalıyor. Yazın biraz yakar mı abi?
Yok, camlardan bayağı bir hava geliyor.
Camlardan havayı alıyoruz diyorsun. Eyvallah. Abi bayağı sert plastik bu arada ya.
Yani fanı da güzel.
Güzel
Kışın ebemizin ami. Ya sen de şerefsiz bir adamsın ya. <laughs>
çalışıyor mu?
Tabii.
Sadece soğuk üflüyor.
Soğuk.
Ya aslında dışarıdan ne alıyorsa o sırada hava onu üflüyor değil mi?
Dışarıdan ne alıyorsa onu üflüyor. Öyle söyleyeyim.
Bir merak ediyorum nasıl sığacaksın?
Siz buyurun.
Eyvallah buyur abi. <laughs> Bakayım. Vallahi.
Ben gayet rahat sığıyorum.
Bu koltuk ayarlanıyor Murat abi ileri geri.
Yok, bu sabit.
Sabit. O ayarlanıyor sadece.
Tabii şoför koltuğu ayarlanıyor.
Şuraya da bir bakayım kokpite, öyle geçelim. Stoplara bak abi ya. Çok iyi ya. Bir basayım frene dur. Yanıyor mu? Süper. Bir ekranı gösterelim abi. Ondan sonra çıkalım. Burada da bir tane bardaklık var. Burada da Bluetooth işareti var abi.
Hadi bir kullanın ya. Kaç gidiyor bu?
Onu ben de çözemedim.
Allah Allah.
Araştırdım. Onu çözemedik.
Müzik sistemi yok ama değil mi arabada?
Yok, yok.
Ama Bluetooth işareti var. Çok
Komik değildi ki yaşlılık aslan.
Bluetooth şey için
enteresan.
Gayet komik.
bu ses topu koyup da Bluetooth'tan etkilenmesi diye düşünüyorum ben.
Ha, orası Bluetooth olsun diyorsun. Çok sade bir gösterge paneli var. Sadece
Oğlum şu kadar dolu çeyreğe gitmiş neredeyse 48 kilometre diyor.
hızlı gösteriyor arkadaşlar. Altta kaç kilometre olduğunu gösteriyor arabanın. Kaç range'iniz kaldığını gösteriyor. Ve el freni kalkık inik diye söylüyor size. Abi çok basit, düz yani baksana her yeri sanki 3D printer'da yapılmış gibi arabanın. Bakın şimdi çalıştırdık. Bir kere çeviriyoruz kontağı. Burada bir de vitesin konumunu gösteriyor. Şu an boşta, N'de.
<laughs> Anlamam çalışmış.
Viteslerde çok fazla aramaya gerek yok. Hemen şurada. Boş.
Ya Citroen hep garip garip yerlere vites koyuyorsun ya.
İleri, geri. Geriye aldığınızda bir uyarı sesi veriyor dit diye. Sonrasında olay bu. Gidiyor muyuz?
En güzel olay.
Kemer var.
Tabii.
Kemer şart abi. Kemersiz olmaz. Kemerlerimizi takalım. Yani şöyle söyleyeyim. Bu muhtemelen genç arkadaşlarımızın ilk otomobili olacaktır. Ama alırlarsa pişman olmazlar. Çünkü işte kız arkadaşlarıyla falan gezintilerde bayağı bir samimi oluyor abi.
Birebir.
<laughs> Şuradan gördüğünüz üzere. <laughs> Şöyle bak bayağı. Kafa da değmiyor abi senin.
Yok.
Boy kaç?
1.87.
Maşallah abi. Benim şansıma hep uzunlar denk geliyor ya. O zaman çıkalım arkadaşlar yola. Yolda devam edelim. Görüşürüz.
Sağlamlığı nasıl acaba ya?
Çıkıyoruz. Hazırsak şuradan
Bir de şeyi düşünmek lazım. Bunların pilleri, aküleri atıyorum mesela bir yılda gebermeye başlıyordur. Kaç paraya değişiyor mesela?
D'ye aldım. D'ye aldığında bir uyarı vermiyor abi.
Hiçbir uyarı vermiyor.
Bu arada 450 kiloymuş. Yokuşları falan çıkarken nasıl Murat abi?
450 kilo lan.
Yokuşları çıkarken performans kaybı olmuyor ama elektriği daha çabuk harcıyor.
E tabi normal elektrikli arabada artık o normal. Abi farlar bayağı aydınlatıyor ya.
Bayağı <laughs> ama uzun kısası yok.
Ha böyle.
Sabit.
Uzun kısa yok.
Yok.
Korna var. Abi nasıl uzun kısa koymazlar? Her şeyi koymuşlar arabaya. Ne güzel her şeyi düşünmüşler. Biraz sert ama süspansiyonları değil mi abi?
Sert.
Normal otomobile göre.
Sert.
E normal aks aralığı falan da çok kısa tabi.
Evet, çok kısa.
Ama iki kişi şu an mesela hiç zorlanmıyor.
Yani yola çıkınca daha da görürsün zorlanmadığını. Performansı güzel bence.
5,5 kW bir lityum Pil var arkadaşlar. Bu da yaklaşık 8 beygire denk geliyor aslında kağıt üstünde.
Aynen.
Ama 8 beygirden daha iyi gidiyormuş gibi hissettiriyor abi.
Daha iyi gidiyor.
Ya şimdi ben Twizy'i de kullandım. Sen kullandın mı bilmiyorum abi. Onda cam yok tabii. Bunda daha otomobil gibi hissediyorsun. Daha böyle korunaklı falan.
Evet bu tam otomobil gibi değil ya.
Kapıların... Ay.
<laughs>
Abi bir şey yapmaz değil mi bize?
Köpekler sevmiyor sadece. Sessiz olduğu için.
Allah Allah ya. Çok acayip ya. Abi ama çok enteresan bir deneyim. Yani İstanbul'da kullanmak isterdim vallahi bu arabayı.
8 beygir arkadaşlar, bununla drag yaparsın. Çabuk hızlanıyordur bu.
Evet, 27, 28, 29, 30, 37, 39, 42, 43, 44, 45. Bu kadar.
Bu kadar.
Bitti. Çok iyi ya. Frenler nasıl abi?
Onu yokuş aşağı 65
Bir de frenlere bakalım.
Frenleri çok iyi.
yaparız biz.
Biraz sert fren pedalı.
Sert. Normal bir otomobildeki ABS'den daha iyi bir fren sistemi var.
Bir de tabii hafif ya abi, 450
E çıktım bununla otobana, ne olacak amına koyayım? Ya yasak mı? <laughs> Eskiyim lan, mahallede mi gezeceğim ya? Ne yapacağım? Bakkala mı gideceğim?
kilo. Evet. Bunu aslında sen kaldırırsın tek başına.
Yok, denemedim.
İşte onu söylüyorum.
<laughs> Çok acayip
<laughs> Küfür değil, döverler oğlum. Arabada gitmiyor, kaçamazsın. Önüne kırar iner döver seni. Zaten araba bunun kapısını çektim mi açılır bu.
güzel renkleri var.
Kaplama olduğu için istediğin renge çevirebiliyorsunuz.
Ha, her yeri plastik değil mi?
Tabii her yer plastik. Ruhsatta da rengin bir sıkıntısı yok.
Öyle mi? Renk yazmıyor mu ruhsatta?
Yok, yazmıyor.
Vay süper. Keyifli araba ya.
Evet. 2,5 aydır normal otomobile binmiyorum, sürekli bunda.
Hadi ya.
Yani normal var tabii, uzun yol İzmir, İstanbul gideceğim zaman biniyorum ama şehir içi artık hep bu Amimizde.
Normal arabam var. Vay be. Abi vallahi çok teşekkür ederim. Bana bu keyfi yaşattı.
Rica ederim. Şehir içi artık hep bu Amimizde.
Vay be. Abi vallahi çok teşekkür ederim.
O espriler dönmüş orada. O espriler dönmüş. Hissettirdi abim. Ama tabii videoda olduğu için Doğan Bey hiç umursamamış.
Rica ederim.
Bana bu keyfi yaşattın.
Rica ederim.
Sağ olasın. Benim için de enteresan bir deneyim oldu. Böyle ilk gördük hemen heyecanlandık. Otomobil tutkunu olarak abi dedik kullanır mıyız? Sen de sağ ol, alın kullanın dedin. Çok teşekkür ederiz sana. Şehir içinde aslında iyi bir çözüm. Sadece otobana çıkmak yasak değil mi abi bunda?
Evet bu arada bunu çalarlar ya. Bir tane gelir şey. Nakliyeci. İki tane usta inse içinden sağlı sollu götür abi, yüklü arabaya bas.
Çıkmak yasak. En güzel özelliği park sorunu yok. Her yere bırakabiliyorsun.
Dikey park et.
Tabii.
O müthiş canım. O acayip özellik abi. Ama tabii otobana çıkmamak insanı düşündürüyor.
Tuna Tavus tek başına götürür canım, o ayrı.
Özellikle İstanbul'da tabii abi. Her yer otoban olduğu için.
Aynen.
Buralarda böyle rahat sayfiye yerinde müthiş yani. Hem güvenli de abi.
Evet.
45 kilometreli bir yere çarpsan çok
Bak bu ne araba biliyor musun? Az çok yolu fena olmayan yazlık ortamında veya böyle tatil koyu, tatil köyü neyse böyle nerede yaşıyorsan. Oraya koy, motor yerine paran da varsa bundan koyarsın. İşte gidersin sağa sola, yok iskeleye in, yok bas efendime söyleyeyim markete git.
Öyle takılırsın burada.
Yok bir şey de olmaz.
Yeter ki birisi çarpmasın.
<laughs> Aynen, birisi çarparsa sıkıntı olabilir.
Mesela bu tümsekler bayağı bir sıkıntı yapıyor. Süspansiyon o kadar güçlü olmadığı için
Oha. <laughs> Beli
Bayağı.
bayağı bir zıplatıyor.
kırıldı.
Vay, sanki süspansiyon yok gibi.
Aynen.
Virajı fena değil ha.
Gokart arabası gibi.
Evet tam go-kart arabası gibi ya, baksana.
Evet.
<laughs> Ama frenler hakikaten iyiymiş.
Frenleri güzel.
Bu arada bir yokuş çıkıyoruz şu anda bak. İki kişi çıkıyoruz ve yine burada da 45'i görüyor.
Ha dur bakalım.
Şu an 42, 43, 44. Hadi oğlum 44 hadi 45. Görüyor yani, sıkıntı yok. Aa bakalım bu yokuşta ne yapacak abi.
Ha, buralarda küfür yersin ya.
Vallahi 45'te gidiyor arkadaşlar.
Otobana gerek yok.
43'e düştük. Hadi oğlum 42. Hadi 41. Bizim İstanbul'un dik yokuşlarında ne yapar onu merak ediyorum abi.
Yine çıkar.
Çıkar mı diyorsun?
<laughs> Şimdi yokuştan sonra da boşalmanı tavsiye ederim.
Ha, boşaldı mı hızlanıyor mu? <laughs> Normalde vitesteyken hep 45 limitli.
Vitesteyken 45.
Bak 46 olduk.
Şimdi boşalırsan daha
He.
Attım. 48, 49, 50,
Baga soktu lan.
51. Vay! Takla var mı abi şu virajda bir taklamız? Allah korusun. Vallahi pıtır pıtır dönüyor. Buradan girecek miydim?
sonradan girersin.
Tamam. Evet 60 küsürü gördük. Çok teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.
Hakkını helal et. Vallahi bizim için güzel bir deneyim oldu. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz bu kadar.
Enteresanmış ya. Bu ne lan?